Bugün mizah konuşacağız efendim. Mizah böyle biraz gayri ciddi bir konuymuş gibi hayatımızda yer alıyor ama biraz düşününce onsuz yapamıyoruz. Yani hayatımızın çok merkezinde yer alan bir konu. Çok sevdiğimiz insanlar genellikle böyle mizahi tiplerden oluşuyor. Böyle insanlarla zaman geçirmeyi seviyoruz. Onlarla birlikte olmak bize bir şekilde bir iyi geliyor. Ve Avrupa'nın çok ünlü siyasetçilerinden bir tanesi olan Winston Churchill'in bir sözünü duydum efendim programı hazırlarken, çok ilginç. Mizah ciddi bir iştir, ciddiyet ise komik demiş. Bilmem katılıyor musunuz? Ciddiyeti komik. Adam politikacı bu arada, Winston Churchill diyorum yani dünya savaşlarının hani en önde gelen isimlerinden bir tanesi. En zorlu zamanlarda politika yapmasına rağmen mesela politikaya humor politik, yani politikada mizah dediğimiz konuyu sokan en önemli isimlerden biri olarak da biliniyor. Ve biz bugün böyle isimleri devlet adamlığından falan daha çok böyle hani latifeleriyle, anekdotlarıyla falan hatırlamayı ve öyle yad etmeyi seviyoruz. Bir şekilde bize iyi geliyor. Bugün ana konumuz şu. Biz niye mizahı bu kadar seviyoruz? Niye hayatımızda bu kadar merkezi bir rolü var? Niye biz bazı şeylere gülüyoruz? Mesela ana konu bu. Ben bunu anlatmayı çok seviyorum çünkü mizahın mantığını ve mekanizmasını anladığımız zaman hayatımızdan çıktığı takdirde neler kaybettiğimizi çok daha rahat anlayabileceğimizi düşünüyorum. Çok fazla ciddiyiz bazen. Çok gereksiz konuları çok fazla ciddiye alabiliyoruz. Halbuki insanla ilgili temel davranışsal bir özellik var. Bunu çok iyi biliyoruz. Mesela kendinizle ilgili dalga geçebildiğiniz, kendinizi mizaha alabildiğiniz bir konuyla ilgili çok daha kolay davranış değişikliği yaşayabiliyorsunuz. Yani dalga geçtiğiniz şeyi bir daha yapamıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla mizahın aslında çok ciddi bir dönüştürücü gücü var. Ama gelin öncelikle biz neye gülüyoruz, neden gülüyoruz? Yani bir şey niye bize mizahi geliyor? Soru çok karmaşık. Bir kere beynimizin o çalışma sistemi açısından bakacak olursak mizah çalışması en zor konulardan bir tanesi. Diğer hayvanlarda biraz var gibi. Böyle maymunları birbirine şaka yaparken gördünüz mü? Hani işte birbirini daldan itiyorlar, sonra düşünce ha öbürleri gülüyor falan. Şempanzelerde görmüş olabilirsiniz bu. Arada bir sosyal medyada falan da geçiyor. Şimdi bizde de böyle şakalar var ama bizde bir de daha sofistike bir mizah var değil mi? Daha böyle gelişmiş tarzda bir şey. Mesela bir cümle söylüyor birisi, o cümle bizi öyle bir çarpıyor ki bazen buna gülerek karşılık veriyoruz ve genellikle de niye güldüğümüzü pek fazla düşünmüyoruz. Ya da mesela şöyle bir mizahi durum düşünelim. İşte genellikle sosyal medyada falan videolarda bir kısımda maalesef oluyor. İnsanların aslında başına kötü bir şey geliyor. İşte cep telefonuna bakarken küt diye kafasını direğe vuruyor mesela.
Bak şimdi gülüyorsunuz. Yazık adama, niye gülüyorsunuz? Yani elinde yürürken cep telefonuyla kafasını direğe çarpmak iyi bir şey değil. Ama bu bizi güldürüyor. Mesela bu garip. O kişi açısından hoş bir durum değil. Fakat genellikle o tip insanlara bakın. Yani başına öyle şeyler gelen insana kafayı vuruyor belki. Ah yapıyor sonra he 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 diye gülüyor, değil mi? Bir şey yapmaya çalışıyor insanlar aslında gülerek. Ve araştırıcılar bu davranışlara baktığı zaman çok basit bir örüntü fark etmişler. Diyorlar ki bizler beklentilerimize aykırı bir şekilde oluşan ama bize zarar vermeyeceğini anladığımız durumları gördüğümüzde güleriz. Çünkü gülmek diğer insanları bir şey olmadı, bir şey olmadı diye haberdar etmenin bir yoludur diyor. Bunun da çok güzel bir örneğini veriyorlar. 2 yaşında bir çocuk yeni pati pati yürüyor mesela. Şurada giderken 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 pat diye poposunun üstüne düşse ne olur? Hepimiz güleriz, değil mi? Tamam, bazı hassas anne babalar oluyor öyle. İlk çocuklarda özellikle çocuk düşünce böyle hani kırılacak bir biblo falan muamelesi yapanlar oluyor ama onun dışında çocuk düşer, bu çok normaldir. Ama 80-90 yaşlarında daha yaşlı bir insan mesela yürürken düşse buna gülmeyiz, değil mi? Niye? Bir risk var işin içinde çünkü. O düşme zararsız olma ihtimali çok düşük bir düşme. Dolayısıyla hemen yardıma koşarız. Eğer öyle bir durumda gülen olursa zaten rezil ederler onu, değil mi? Çok berbat bir şey. Dolayısıyla gülme aslında yani bir mizahi bir şeyi algılayıp ona karşı gülme tepkisi verme aslında bir haberleşme. Şeyi fark ettiniz mi? Mesela evde tek başınıza bir komedi filmi izlerken gene bir şeyler komik gelir. Ama 3-5 arkadaşınızla beraber izliyorsanız kahkahalar daha yüksek olur. O yüzden bu sitcomlarda, dizilerde arkada kahkaha efekti veriyorlar ya. Çünkü gülmek toplu yaptığımız bir şey, beraber yapmayı sevdiğimiz bir şey. Tek başına gülene ne diyoruz? Deli derler, değil mi? Kendi kendine gülene deli diyorlar. Halbuki diğer insanlarla beraber olduğu zaman bu çok keyifli bir şey. Dahası da var. Çok acayip. Mesela basit bir mizah gösterisi seyrediyorsunuz. Diyelim bir dizi, bir stand-upçı vesaire. Salgıladığınız terin kimyasal bileşiminden hormonlarınıza kadar her şey bundan etkileniyor. Size ne kadar iyi gelecek, sizi rahatlatacak, içeriden onaracak, size haz verecek hormon varsa onların miktarı artıyor. Öyle işte stresten dolayı sizi örseleyecek, gerginlik yapacak falan hormonların miktarı hızla düşüyor. Ve bu ter kokusunu özellikle söylememin, yani ter bileşimi değişiyor dememin bir sebebi var. İnsanlar bilinçli olarak fark etmiyorlar ama gülüp eğlenirken yanındaki insandan yayılan o kimyasal sinyalleri de alıyorlar. Yani siz eğlenen, Mizahi bir ortamda takılan insanlarla beraberseniz bilmeden oradan bir kimyasal sinyal de alıyorsunuz aslında. Siz de böyle bir hoş oluyorsunuz. Espriyi anlamasanız bile arada takılıp gidiyorsunuz. Yani böyle insanlarla buluşmak bize iyi geliyor. Böyle baktığınızda mizah bayağı iyileştirici bir şey. Bayağı güzel bir şey. Ama bize ne diyorlar? Espri yapma. Hasta etme adamı. Şurada 2 dakika bir ciddi ol. Tamam, sürekli de lay lay lom espri yapılmaz. Anlıyorum. Mesela espri sözü enteresan değil mi bu arada? Espri, spirit aynı kökten. Espri bir şeyin özü, ruhu. Bizdeki işte kokunun da eski Türkçe adı raiha imiş mesela. Ruhla aynı kökten. Bu da öyle. Spirit, ruh demek. Espri bir sözün ruhu, özü. Ve bizim dilimizde şakaya eskiden ne diyorlardı Türkçe'de, bilen var mı? Latife. Latife neydi latife? Şimdi bir hanımefendi adı ama. Latife incelik demek, inceliği anlamak demek. Latif ince anlamına geliyor. İnce olanı anlamak. Bir el gördüm. Buyurun efendim. Aa, bir Latife Hanım var. İsminizi seviyor musunuz? Mikrofona konuşun, duyamayız yoksa. Bir daha söyleyin, isminiz neydi?
Evet, çok seviyorum.
Duyamamış olabilir.
Adım Latife Gülaç. <chuckles> Evet, tam konuya mı geldim?
Latife Gülaç. Hoş geldiniz efendim. Latife ismi sizi şekillendiren bir isim olmalı bence.
Harika bir ismimi çok seviyorum. Diğer başka göbek adı da dediğimiz isim de Elvan. Tam benim karakterimi yansıtıyor.
Nefis.
Latife de aynı şekilde. İsim karakterini yansıtıyor. Hani böyle işte şakacıyım. Her şeyi, hayata daha mizahi bakmaya çalışıyorum. Olumlu bakmaya çalışıyorum.
Kaç sene zaten insanlar size Latife Latife diyorsa bir şekilde bir şekil alıyor.
Evet.
Bana bak senelerdir Sinan diyorlar. Sinan'ın anlamını biliyor musunuz ne olduğunu? Mızrağın sivri ucu. Metal sivri uç var ya. Hayatımız sivrilik yapmakla geçti maalesef. Söyleyince böyle. Ama ben memnunum çok işte ama Latife de çok güzelmiş.
Ben de çok seviyorum.
Hoş geldin. Zaten bugünkü konumuz Latife.
Evet, sağ ol.
İşin o kaba saba, ho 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 gülme eğlenme kısmından öte gerçekten şu insan bu inceliği nasıl algılıyor? Bunu algılayamadığımız zaman hayatımız ne hale geliyor? Aslında biraz onun sohbetini yapmak istiyoruz. Bir önceki bölümde biraz hazlardan falan konuşmuştuk. Mesela o hazlar meselesinde de mizah da bir haz aslında. Ama mizah var, mizah var. Şimdi bazı mizah var. Yani belli bir yaşın üstünde hiç gülmezsiniz öyle bir şey. Ama çocuklar ona çok gülüyorlar değil mi? Böyle sarsaklık komedileri. Hani ne bileyim bahçede yürürken tırmığa bastım suratıma çarptı. Eski dönem mesela Charlie Chaplin'in filmlerinde falan bunlar o kadar güzel işlenmiş ki yetişkinler bile ona gülüyor. Ama artık tamam yani anladık o çok olan bir şey ve bize ilginç gelmiyor. Ama Yaşımız büyüdükçe, kapasitemiz yükseldikçe, dünya görgümüz arttıkça biz biraz daha incelikli bir şeyler istiyoruz. Bazen çok basit bir, kısacık bir cümle, İngilizce'de onlara one-liner diyorlar mesela. Ben bu arada örneğini veremeyeceğim, hiç yapamam çünkü öyle bir yeteneğim yoktur ama tek satırlık bir cümlede öyle bir şaşırtıyor ki insanlar sizi. O one-liner komedyenler denen insanlar bir cümle söylüyor, millet yarım saat gülüyor. Ama bu biraz yüksek bir dil algısı ve dil becerisi gerektiriyor. Sizin hayatınızda mizah nasıl bir merkezde efendim? Mesela öncelikle bir şunu sormak isterim. Okulda böyle mizahi bir hocanız var mıydı? Eğlenceli, esprili, fıkralar mıkralar anlatıp ortamı şenlendiren var mı? Elleri bir göreyim. Hiç mi yoktu ya? Bir tane varmış, iki tane. Ay ne kadar az. Ay ay. Vardır. Birkaç tane denk gelir. Peki onları böyle bir ciddiye almama eğiliminde miydiniz? Yani yoksa derslerine daha mı iştiyaklı giriyordunuz acaba? Bir mikrofon alalım size.
İsmim Özlem Uçtum.
Özlem hoş geldin.
Hoş buldum. Benim evet bir lisedeyken öğretmenim vardı. Matematik öğretmenim. Çok mizah yeteneği yüksek bir öğretmenimizdi. Ama aynı zamanda kendisinden korkardık da, çekinirdik. Yani biliyoruz onun böyle şakacı olduğunu, böyle dersi de çok keyifli anlatırdı ki matematik gibi bir ders hani sıkıcıdır normalde. Ama onu o kadar güzel anlatırdı ki daha keyifli geçerdi ders.
Aa. Ya benim matematik hocam da yani özellikle lisedeki hiç espriden anlamazdı yemin ediyorum yani böyle.
Kesinlikle.
Hatta aramız bayağı bozuk.
Ha, bir de o var. Espriden anlamayanlar evet. <chuckles> Ya siz espri yaparsınız.
Belki de o yüzden matematikte ben bir türlü belimi doğrultamadım işte. Bak sizinki gibi bir şey bana denk gelseydi.
O bir şans, evet.
O okulda mesela diyelim o espriler yapan matematik hocası sizin kariyerinizde bir fark yarattı mı peki?
Kariyerimde fark yaratmadı çünkü ben İngilizce öğretmeni olmak istiyordum ve İngilizce öğretmeni oldum.
Tamam. Ne güzel.
Şu anda hâlihazırda öyleyim.
Ama matematik sorusu yapmışsınızdır bir şekilde oraya giderken.
Tabii yaptık. Yani şöyle, benim de çok hoş bir anı olarak kaldı öğretmenim. Yani benim sayısal yeteneğim yoktu ama keyif aldığım bir dersti.
Ama bak Özlem'in söylediği çok önemli bir şey var. Onu gücendirmekten de ya da kızdırmaktan da çekiniyordunuz galiba değil mi? Böyle bir aslında ciddiyeti arttırıyor gibi mizah.
Kesinlikle. Saygımız yüksekti. Evet.
Tuhaf bir durum var yani burada.
Evet, evet.
Espri yapabilen, sizi güldürebilen, matematik gibi ciddi bir konuda bile sizi gerçekten gülümsetebilen insana saygı duymamız için bir neden var demek ki. Garip. Var mı böyle başka anısı olan? Böyle espri gücü yüksek falan.
Hocam merhaba, ismim Sami Yücel.
Merhaba Sami.
Ben de matematik hocamdan başlayacağım. Çünkü o matematik hocası bize lise 1'de bütün matematiği sevdirmişti. O mizahi anlayışıyla. İronik olarak
Sayılar artsın inşallah. Bize denk gelmedi ama gençlere daha çok denk gelsin.
yok, onun sayesinde biz üniversiteyi kazandıysa kazandık. Ben öyle söyleyebilirim size. Fen bölümüydüm ben lisede okurken.
Harika.
İronik olarak da Lise 3'te edebiyat hocamız bizi sınıfı zehir etmişti mesela. Yani
Kesin o da çok ketumdu.
bravo tavrıyla işte yani lise son, üniversite hazırlık stresi içindeyiz.
Hiç böyle.
Fen grubuyuz, edebiyat dersi. Hocam bize biraz rahatlık ver. Yok. Hani böyle hatırlamalar hem olumlu hem olumsuz bazda oluyor.
Ya bu biraz şeye benzemiyor mu? Yani böyle aşırı asık suratla derse girip görevini yapıp çıkmak. Yani dörtgen bir tane barınak yapıp insana bu yeter kardeşim yaşa burada demeye benzemiyor mu? Ya kardeşim bunun mobilyası var, şekli şemali var, perdesi var değil mi? Havası var, ortamı var, insanın ihtiyaç olduğu daha bir sürü şey var. Ama yani onları görmeden böyle bodoslama benim işim ne gelirim tanjant kotanjant anlatırım deyip gitmek. Demek ki insan böyle olmuyor. Yani bizim iletişimimiz bu şekilde değil.
Matematik öğretmeni olarak söz alabilir
Aha, bir matematik öğretmenimiz var. Hadi bakalım bir alkış. Efendim Zümre'ye söz hakkı doğdu.
miyim?
Hoş geldiniz.
Evet, matematik zümresine söz verdiğiniz için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Merhabalar, ismim İlhan.
İlhan hoş geldin. Merhabalar.
Hoş bulduk. Şimdi matematik öğretmeniyim dediğim gibi. Mizansel olmaya özellikle derste önem veren bir insanım. Yani mizansel olma çünkü öğrenci üzerinde de dikkat çekme etkisi yarattığı için yani bu öğrenmeyi de etkileyen bir unsur.
Harika. Kesinlikle.
Hani öğrencinin sizde kalıcı olarak iz bırakmanızda da bir unsur. Ayrıca
Peki siz de bunu yaşıyor musunuz? Mesela mizah yaptığın zaman öğrenci daha mı gevşek, daha mı ciddi oluyor?
hayır, yani onun ölçüsünü tutturmanız gerekiyor. Yani ölçüsünü tutturmadığınız takdirde o mizah artık amacından sapabiliyor.
Çok güzel.
Artık tamamen yani dersten kopup mizaha dönüşüyor olay yani.
Biyolojik ve davranışsal çalışmalarda da enteresan bir şey var. Gerçi bunun için biyolog olmanıza gerek yok. Hepinizin muhtemelen harcı alem olarak bildiği bir şey ama kadınlar kendilerini güldüren erkeklere bayılır diye bir şey var. Duydunuz mu bunu? Hanımlar ne diyorsunuz? İtirazı olan var mı buna? Hanımlar dedim dur ya. Sen hemen bak. Hemen konuda yaralı bir arkadaşım orada söz istedi ama hanımlar okey mi bu konuda?
Ben tam tersi düşünüyorum. Bu benim şahsi kanaatim.
Aha.
Ben çok gülen erkeklerden hoşlanmıyorum mesela.
Niye ki? Bir dakika gülen demedim.
Yani komik, evet gülen güldüren anlamına geliyor zaten.
Espri yapabilen ama.
Bunun bilimsel bir yanı var mı peki?
Olmaz olur mu? Bir sürü, mesela bak şöyle özetleyeyim size çalışmaları. Bir ortamda, birden fazla kadın ve erkeğin bulunduğu bir ortamda eğer bir beyefendi gereğinden fazla espri yapıyorsa bu durum dürtüsel olarak o beyefendinin birinden hoşlandığının göstergesi olarak gözüküyor çalışmalarda. Ve o ekipte bulunan ve o kişinin esprilerine daha fazla gülen hanımefendinin daha sonraki sorguda o beyefendiyi daha çekici bulduğu anlaşılıyor. Çekici bulduğunu da gülerek gösteriyor insanlar. Şimdi bu şöyledir ya da böyledir. Herkes de %100 tabii geçerli olmaz ama ya espri yapabilmek acaba gerçekten neyin göstergesi? Zeka lazım. Yani oradaki incelikleri, latifeyi bulup, değil mi? Espriyi bulup Onu çıkarıp insanların anlayabileceği ve en önemlisi de ortamla çelişmeyecek. Mesela bir hocanın karizmasını çizdirmeyecek, değil mi? Asayişi bozmayacak bir şekilde ortaya sürebilmek. Vallahi biz mesela burada hemen hemen bütün bölümlerde bunun kralını yaşıyoruz. Mesela ne espriler dönüyor, hiç ortamın cıvıklaştığını gördünüz mü? Bu sefer olursa suç sizin, söyleyeyim. Yani ama şimdiye kadar olmadı yani. Neden olmuyor? <laughs> Eyvallah, sağ olun. Size alkışlar. Bu bir zeka gerektiriyor ve bir yan bilgi vereyim, cepte olsun. Yarın bir gün arkadaşlarla muhabbette böyle havalı oluyor böyle şeyleri söylemek. Bizim beynimizde bir hücre tipi var. Van Economo hücreleri denir buna. Von Economo diye bir abi bulmuş. Oradan geliyor ismi bunun. Hücrelerin özelliği şu. Bunlar sinir sistemleri, yani bütün dünyadaki sinir sistemleri içindeki en hızlı hücreler. Sadece bizde yok. Fillerde falan filan da var, böyle büyük memelilerin beyninde var. Fakat bakıyorsunuz bu hücreler en fazla nerede işe yarıyor diye beyin görüntülemesinde onların aktivitelerini izleyebiliyoruz. Özellikle beynin önüyle arkası arasında çok hızlı iletişim sağlamak için falan kullanılıyor bu hücreler. Bir espriyi anlarken en çok bu hücreler çalışıyor. Espriyi anlayabilmeniz için çok hızlı bir zihinsel işlem lazım. Von Economo hücresi iyi gelişmemiş beyinde de tık yok. Olmuyor. Ve mesela birbirlerine espri yapabilen, mizahi duygusu olan diğer hayvanlarda da, tabii insan seviyesinde hiçbir zaman yok da, o hayvanlarda da bu hücrelerin benzerlerini görüyorsunuz. Yani çok hızlı ve zekice işlem yapabilen beyinlerin işinden bahsediyoruz.
Merhaba, konuya uygun bir isim Neşe.
Merhabalar. <laughs> Evet, gayet güzel.
Mizahla alakalı bayanlara çekici geliyor dendi ya. Aynı zamanda dediğiniz gibi zeki erkeği de üreme fonksiyonunda kullanmak için de bir kriter, bir seçme şeyi, belirtisi bu bir.
Tabii canım, tabii tabii.
Aynı zamanda
Tek başına zekayı kim ne yapsın yani? Sonuçta o genleri çocuğa vereceğiz. Esas mevzu o bizim. Bütün beğenme ilişkilerinde daha önce bir kadın erkek beyni bölümü konuşmuştuk. Orada bayağı bir geri bildirim de aldık. Ya her şey bundan ibaret mi diyorlar. Güzel kardeşim, her şey ondan ibaret değil de bayağı bir kısmı ondan ibaret. Yani orayı anlamadan öbür kısmını anlamamız mümkün değil. Bütün olay aslında bir gen oyunu, doğru.
Aynı zamanda mizah bir kısa yol, edebiyat bir kısa yol, şiir daha da kısa, mizah en kısası.
Harika. Aynen öyle. En kısa yol bu gerçekten.
2-3 sayfada anlatılacak bir şey bir karikatürle anlatmak ciddi bir zeka ve ciddi bir estetik de gerektiriyor. Onun için çok belirleyici bir konu, özellik.
Muhakkak. Hem bu hem de toplumsal olarak bir bağlayıcılığı var. Mesela onu çoğu zaman fark etmiyoruz. En fazla birlikte olmayı sevdiğiniz insanlar aslında dikkat ederseniz aynı şeylere gülmeyi tercih eden insanlardan oluşuyor. Benzer şeylere gülebilen, benzer konuları dalgaya alabilen, Ekipler böyle daha bir sıkı fıkı olma eğilimindeler. Yani toplumsal olarak bağlayıcı bir rolü de var. Ne dedik gülmek? Mesela Charles Darwin hayvanların davranışları ve insanların işte mimikleri falan üzerine yazdığı denemelerde anlamsız beden ve yüz hareketleri diye bir şeyler anlatıyor mesela. Çok anlamını çözemiyoruz. Gülme de bunlardan bir tanesi. Gülme garip bir şey değil mi? Böyle ağız yayılıyor, kaşlar kalkıyor. Hatta kahkahalarla katılarak uzunca bir süre gülen bir insanı sessiz videoya çek ağlıyormuş zannedersiniz. Yani çok tuhaf bir hareket. Kıvrana kıvrana gülen insanlar mesela. Şimdi bu davranışların tek bir izahı var. Fizyolojik olarak çok akıllıca gözükmüyor yaptığımız iş ama esneme de böyledir, ağlama da böyledir, gülme de böyledir. Etrafa bir sinyal vermekle alakalı. Şu anda bir şey algıladım ben, hiç beklediğimiz gibi değil ama emin olun bize zarar vermeyeceği gibi şu anda muhtemelen bir aydınlanma yaşamamıza da sebep oldu. Haydi hep beraber bu döngüye katılalım. Birbirimize aslında haberdar ediyoruz. O yüzden bulaşıcı. Mesela kahkaha videoları izliyor musunuz? İnternette var. Bir açıyorsunuz, 2 dakika izledikten sonra sen de oturduğun yerde kik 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 gülmeye başlıyorsun. Bulaşıcı olması kaza eseri değil. Bununla ilgili bir devremiz var. Gülümsemeyi yakalıyoruz. Onunla eşleniklik kurmak istiyoruz ve böylece oraya dahil olmak istiyoruz. Çünkü bize iyi geliyor.